Bilmiyorum
Arkadaşlar, Football Manager iki bin yirmi dörtte Galatasaray kariyerleriyle karşınızdayım. Şimdi kadromuz budur. Icardi, Ziyech, Zaha, Tete, Torreira, Ndombele, Reis yirmi altı yaşında. Bunun kilosu milosu yazmıyor mu lan? Neyse, Eren Elmalı. Eren'i aldık. Abdülkerim gördüğünüz gibi Sanchez, Abdurrahman Üresin on dokuz yaşındaki genç gelecek vadeden oyuncumuz. Burada maça başlayalım. Bakalım neler olacak. Taktik maktik yok arkadaşlar. Bam bam bam. Çok fena bir şey yapacağız. Maç başlıyor. Evet, başlayalım maça. Bakalım neler yapacağız. Çok boğultucu bir ses var. Ben şu sesini birazdan ayarlayacağım. Şampiyonlar Ligi maçı ve Şampiyonlar Ligi maçı. Müzik sesi. Sesi kapatalım. Biz, biz zaten şey yapacağız. Biz sunacağız maçı. Ziyech. Orta. Kafa. Sanchez vurdu. Top direkten döndü. Ndombele. Bir anda arkada boş kaldı. Vurdu. Top direkten döndü. İlk maçı deplasmanda iki iki kaldık. Şimdi kendi evimizde rövanşını oynuyoruz. Bu dengeli neyle? Hücum ağırlıklı. Ne dengeli? Biz, biz buraya beraberlik için çıkmadık. Biz buraya tur atlamak için çıktık. Ziyech orta kafa. Top direkten mi çıktı? Nasıl oldu anlamadım. Ziyech. Tekrardan orta, kaleci Kavas. Eren, Eren Elmalı, Ziyech. Ndombele, Torreira. Torreira eşeği nereye atıyor? Çok şükür kaptık. Icardi. Abdurrahman çeviriyor Ziyech. Net fırsatı kaçırıyor. İlk yirmi dakikada üç net gol pozisyonu. Icardi, Eren Elmalı, Eren. Eren, Eren orta içeriye kafa. İnanılmaz, yine kaçıyor. yirmi dakikada dört gol, dört pozisyon. Bir gol olsa şimdiye tur, tur için büyük avantajımız olacaktı. Abdülkerim. Oyunculara biraz gaz verelim, başarabilirsiniz arkadaşlar. Eren Elmalı, Ziyech, Eren. Eren orta içeriye Tete, yine top direkten dönüyor, inanılmaz goller kaçıyor. Ziyech orta içeriye, bu sefer de Kavos. Eren, Eren'in o bölgedeki çabasından çabasından iki tane net pozisyon çıkardık ama bir türlü sonuç bulamadık. Filip Tetor. Filip Tetor'un golüyle Sparta Prag Galatasaray'ımız karşısında bir sıfır öne geçiyor deplasmanda. Zaten kendi evi. Bu sene bu sene miydi? Yok. E, bu sene miydi lan? Geçen sene miydi? Ha, bu sene bizi şeyde eleyen yok. Geçen sene bizi UEFA Avrupa Ligi'nden eleyen Sparta Prag. Şimdi karşımızda bayağı zorlu bir eşleşme. Ndombele, Eren. Eren Elmalı, Ndombele. Zaha orta içeriye Tete eşeği, bu Tete ikidir kaçırıyor. Ben deli ediyor. Şunu aşırı hücum alalım. Eren. Eren. Zaha. Zaha. Kaleci Eren Zaha kanadı. Gerçekten de bugün iyi çalışıyor. Ziyech. Ziyech orta Ndombele. Ndombele Zaha'ya. Zaha. Tamam. Talimatlar iyi. Bulacağız, gol bulacağız da ne zaman bulacağız? Zaha. Torreira. Torreira eşeği ne yapıyorsun? Abdülkerim. Ziyech. Tete. Tete. Torreira eşek gibi vuruyor. Torreira. Ayaksız Torreira. Bize şöyle çapa bir oyuncu lazım aslında. Lemina yapsak. Lemina'yı dur para olsa. Libor Lemeç gol atıyor ama offside itirazlar var savunmamızda. Bence de offside. Gol iptal ediliyor. Evet, zaten offside'ti. Belli yani, bariz bir offside. Zaten biz o Rosicky bir zamanlar Arsenal'da oynayan Rosicky şu an Sparta Prag'da. Yaşı da pek ve yaşını da almıştır hep de ya. Vay be Rosicky. Sen buralara düşecek adam. Tete. Ndombele eşek yine kaçırıyoruz. Ziyech. Orta içeriye Kavuz. Ziyech oradan kaç tane açtı sen hep Kavuz'un üzerine attın. Böyle biraz milleti kaza baza getirelim. Arkadaşlar bu kariyerdeki hedefim ilk on, ilk on yılda iki tane Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp kariyeri sonlandırmak isteyeceğim zaten. Bundan sonraki kariyerim Adıyaman Spor olabilir. Gaziantep olabilir. Yani o tarz ya da Altınordu da olabilir. Güçlü bir, güçlü bir altyapıyla da mücadele edebiliriz. Ya da Avrupa'dan takımlar. Ndombele. Ziyech, Icardi karşı karşıya eşek offside. Şöyle yapalım lan. Dries Mertens oyuna gir. Bunu şuradan Kerem Aktürkoğlu oyuna gir. Derrick Köhn oyuna gir.
Yapabileceğimiz en iyi hamleler bunlar. Kadroda Efe, Efe, Efe Akman olduğu bir takımda sen ne bekliyorsun? Ndombele. Ndombele Kön. Orta içeriye Mario Icardi. Bu iş burada bitmez diyor. Bu iş burada bitmez diyor. Mario Icardi Ndombele'den güzel bir pas. Derrick Köhn oyuna girer girmez asistini yapıyor. Mario Icardi bitiriciliğini konuşturuyor. Aslında şey iyi ya. Kön, Kön iyi. Ben niye Kön'ü satmak istiyorum ki? Ben eşek miyim? Kön'ü satmayacağım yani. Şöyle baktığımızda yani şöyle birkaç tane transfer mesela hani Forvet'e Romulo'yu alabiliriz. Göztepe'de şu an kiralık olarak oynuyor da. Romulo'yu alabilirsek güzel olur. Defansa Jonathan Tah güzel gidebilir. Kanada'sa Kanada Naypan zaten benim en büyük idollerimden biri. Yani en sevdiğim oyunculardan biri. Yaşı on dokuzu. on dokuz olması hasebiyle de genç potansiyeli muhteşem bir oyuncu Naypan. Rosenborg'da oynuyor şu an. Onu alabiliriz. Ve Aral Şimşir tabii ki. Diğerli bir kanat ihtiyacımız da var. Aral Şimşir. Diris Abdurrahman Üresin. Abdurrahman Üresin. Serik Belediye'den aldığımız oyuncu. Serik Belediye'den aldık herhalde, yanlış olmazsa. Aldığımız Abdurrahman Üresin bugün harika futbol oynadı gerçekten de. Aslında Eren de kötü oynamadı da ben Eren'i. Ya işte biraz kanat bek ihtiyacımız var. Eren tamam iyi geliş gidiş yapıyor ama yani bir, bir nebze Kön'ün vereceği etkiyi veremez yani. İçeri ver Kön. Sanchez, Abdurrahman Üresin, Kön'e, Derrick Köhn, Derrick Köhn, işte Derrick Köhn'ü bunun için aldık oyuna. Derrick Köhn. Bunu Eren Elmalı yapamaz. Eren tamam orta, o iyi ortalar var ama yani oyunda iyi ortalar var ama şu şu driblingi yapıp içeri girip şu ortayı yapamazdı. Abdurrahman Abdurrahman Üresin de muhteşem oynadı ya bugün ya. Helal olsun lan Derrick Köhn lan. İki tane belki de fıstık gibi oynuyor vallahi. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim, Kerem Demirbay, Tete. Arkadaşlar şimdi soracaksınız Osimhen nerede? Bu iki bin yirmi dört kadrosu olduğu için Osimhen, Lemina, maalesef olmasını hiç istemeyeceğim Cuesta, onlar bunlar yok. Frankowski, onlar yok.
Frankowski'ye de baktım, Lens'te göremedim yani. Transfer etmek isteyecektim. Kanat bek olarak şurada üç beş iki belki oynarız dedim. Baktım olmadı. Bir de Abdurrahman Üresin'i Üresin'i harcamak istemedim. Abdurrahman Üresin gerçekten de muhteşem bir potansiyeli var. Ve maçı alıyoruz. Arkadaşlar tamam hadi ıvır zıvırları geçelim. Şimdi arkadaşlar Köln'ü bir tebrik edelim. Köln muhteşem oynadın. Oğlum ne oluyor lan? Seni tebrik ediyor, sen niye üzülüyorsun? Asistleri gönder ya. Boş boş konuşacak akşam kafam basın, basın toplantılarından hiç haz etmiyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gelenler Serkan Zaimoğlu. Serkan Zaimoğlu kim oğlum? Ha, performans analistiymiş lan. Ben de diyeyim Serkan Zaimoğlu kim? Gidenler kim? Kimse gitmemiş. Oğlum bizim paramız niye yok ya? Biraz şu kulüple biraz görüşelim, biraz para ver ya. Kardeşim biraz mali durum. Para veremiyor kulüp. Üf, Yasin Özcan. Cük diye oturur ama para yok. Çok fazla istiyor. üç yüz dört yüz kağıt istiyor. Bu Kasımpaşa var ya. Tam bir soyguncular Allah mimar. Arkadaşlar oyunda Euro, Euro'ya geçmemişim. Türk lirası üzerine para harcamalar yapıyoruz. Yani ondan dolayı Kasımpaşa üç yüz istiyor. Yani yoksa üç yüz milyon euroluk bir oyuncu değil yani bildiğiniz üzere. Kime teklif geldi lan? Bakalım. Berkan için kiralama teklifi reddet. Berkan'ı satacağım ha. Kiralama istemiyorum. Ya altı üstü vereceğiniz yüz elli kağıt, seksen kağıt paraya. Ya bir bu kadar da abartılmaz ya. Şampiyonlar Ligi eşleşmeleriyle ilgili bir konuşalım hele. Evet çok güzel. Ben oğlum fakat lan rakiplerimiz kim? Oo. Oğlum bu nasıl bir kadro? Bu nasıl bir kura? Bayern, Arsenal, Young Boys. Vallahi hiçbirinde korkmuyorum. Şu Young Boys'ta korktuğum kadar ya. Oğlum bu Young Boys'un oyuncular ya bu arkadaşlar, bu oyuncular tam olarak gözükmüyor ya. Oyunu kaçak yüklediğimden dolayı mı öyle yoksa? Şimdi şöyle bir bakalım. Young Boys tehlikeli. Serkan Zaimoğlu. İyi. Takıma. E tabi Kaan Ayhan'ı oynatmazsa tabi Zeki Çelik'i çağırırlar. Kaan'a biraz oynatmamız lazım. Şans vermemiz lazım. Şöyle bakalım.
Ağır yer mar yer bunlar boş ya. Şu Oliveira, Oliveira'yı bir gönderemedik gitti ya. Bir gönderemedik gitti ya. La oğlum git ya. Sülük gibi yapıştın ya. Git ya. Gökdeniz Gürbüz. Seni bir kiralayalım ya. Kiralayalım git ya. Kardeşim git biraz geliş ya. Eyüp sen dur la. Eyüp Aydın'la bir işlerimiz var. Ben Eyüp Aydın'ı bir şeyler yapacağım. Şu Kerem Demirbay'ı gönderip senin Ndombele de gidecek. Eyüp Aydın'ı oraya monte edeceğim. Şuna baktığımızda yani Kazımcan Karataş gelecek sene bizim kadroda olacak. Ayberk Karapo Manisa Spor'dan aldığımız genç on dokuz yaşındaki potansiyel vaat eden stoperimiz. Tabii ki Metehan Baltacı da gelecek sene olacak. Leo Dubois satılacak. Alexander Cicaldau satılacak. Taylan satılacak. Kazımcan kalacak. Arnold gidecek. Bunlar yani bunlar gelecek senenin planlamaları içinde olmayacak insanlar. Çünkü ben Cicaldau'yla, ben Avrupa'yı hedefliyorsam Cicaldau'yla, Taylan'la olmayacak işlere kalkışmayacağım. Yani tamam biraz mali durumumuz kötü ama yine de transfer yapmamız lazım yani. Sağlam bir orta saha almamız lazım. Kafamda Dina Mbimbe var. Yani bu top taşıyacak N D I tarzı topu alıp içeriye kat edebilecek bir oyuncu varsa Dina Mbimbe, Dina Mbimbe maliyet olarak bize en uygun olanı odur. Tabi gönül ister ki Thuram'ı alayım, Fofana'yı alayım ama onlar bayağı zor yani arkadaşlar şu konjüktürde. Oo, Dele Başiru. Aslında biz bu Dele Başiru'yu mu alak ne dedi lan? Dele Başiru da bak iyi top taşıyabilen bir orta saha. Bildiğim kadarıyla öyleydi yani. Oğlum bu niye hep dengeli de? Şunu hücum ağırlığa çekiyor. Hatayspor karşısındayız. Eren verdi Zaha'ya. Eren Ndombele. Ndombele vuruyor kaleci. Ndombele'ye bak lan, gerçekten kımıldamadı Galatasaray var yerinde. Geldi burada da şov yapıyor. Topu içeriye götürüyor. Zaha bir fre Zaha vuruyor. Kaleci Bekaj. Icardi senin de bak bir tarafların kalkmış. üç tane gol attı. Yok lan geçen maç üç tane gol atmadı mı? Arkadaşlar biraz soğuk almışım. Abdurrahman Üresin orta içeriye. Zaha. Zaha, Eren Elmalı, Torreira. Torreira, Eren'e, Eren orta içeriye kafa. Icardi Bekaj.
Abdülkerim, Ndombele, Abdülkerim, Ndombele, Ndombele, Abdülkerim, Torreira, Sanchez, geriden oyun kurmaya çalışıyoruz. Abdurrahman, Abdurrahman Üresin, Abdurrahman Üresin, Üresin, orta içeriye kafa, üstten dışarıya, Zaha. Takımı ateşledi bir anda. Kalkın dedi taraftarlara. Ndombele, Ndombele, Tete'ye, Tete, Tete geçti. Tete, Tete, Tete. Offside var mı yok mu? Hakem bakıyor. Bence gol. Offside falan yok. Tete. Çünkü ben oyunu buradan harika bir şekilde görüyorum yani. Neyin offside olup olmadığını görüyorum yani. Harika bir pas Torreira yani. Ndombele, Ndombele içeriye girdi. Ndombele yapılan hareket faul değil mi? Vermedi mi? Bunun faulü bize vermesi gereken adamlara verdi. Bu nasıl bir şey? Tete, Sanchez, Ndombele. Ndombele prime dönemlerini izletiyor bize arkadaşlar. Hamburger vermiyoruz. Biz Okan Buruk'un yaptığı hataları yapmıyoruz. Orta içeriye Zaha, Ziyech, Ndombele hepsini yedi. Videoyu indirdi. Abdurrahman Üresin orta içeriye harika oynuyor. Oğlum cidden şu Abdurrahman ne top oynuyor la. Üf. Arkadaşlar sağda üç Türk var. Muslera, Abdül, Abdurrahman. Oğlum sağda nasıl üç Türk, üç Türk var la? Hele dur bir hesaplayayım yani. Orta içeriye Hakim Ziyech. Yine Abdurrahman Üresin. Golde muhteşem bir orta. İşte bakın Sanchez Abdurrahman'a. Abdurrahman'a yakın oynuyor Sanchez. Abdurrahman'dan harika orta. Ziyech araya kaçıp harika bitiriyor. Hakim Ziyech. Fas futbolunun yıldız isimlerinden Hakim Ziyech. Tabii Fas futbolu bu aralar güzel oyuncular yetiştiriyor yani. Eskilerden Nordin Amrabat vardı. Şu an kardeşi Sofyan Amrabat Fenerbahçe'de oynuyor. Bence Sofyan Amrabat yani güzel bir defansif orta saha ama Fenerbahçe değerlendiremiyor bence. Eren burada harika bir Eren Ndombele'ye Eren gol anlatamadık. Eren muhteşem bir pas atmış Ziyech'e. Ziyech de aldı at Icardi'ye demiş Icardi. Böyle golleri çok atmış kariyeri boyunca. Tam bir bitirici forvet.
Arkadaşlar birazdan oyuncu rollerine de bakacağız. Sanchez, Torreira, Abdurrahman Üresin olmuyor. Zaha, Wilfred Zaha, Ndombele, Zaha'ya, Zaha, Zaha, Eren Elmalı, Eren Elmalı, Ndombele, Ndombele. Arkadaşlar şöyle baktığımda sanki bir Zaha, Barış Alper, Alper'e bir şans verelim diyorum. Şöyle baktığımızda Icardi kalsın. O diğerleri kalsın ya, zaten çoğu gol gol gol, gol katkısı vermiş oyuncular. Zaha zaten çıkmak istiyormuş. Defol git. Neyse. Gelecek gelecek sene sonra iyi bir teklif gelse seni satarım ya. Zaten dediğim gibi oraya Naypan'la Aral Şimşir'i düşürdüğümden dolayı Kerem'le seni satıp Naypan'la Aral Şimşir'e geçeceğim. Diğer kanat içinse e, Tete'yi Tete'ye iyi bir teklif gelmesi durumunda satabilirim. Oraya da Eren Dinkçi'yi düşünüyorum. Yani çok potansiyelli bir genç oyuncu. Çünkü gelecek seneden itibaren yabancı kuralı iki, iki düşecek. Onun için bizim bizim yani yerlere yönelmemiz lazım. Potansiyelli yerliler. Muhammed Damar gibi, Eren Dinkçi gibi, Aral Şimşir gibi. Rivas karşı karşıya Muslera. Tabii kalecimizi de yerli yapacağız. Muslera bu seneden sonra son. Muslera'nın yerine Jankat'ı denemeyi düşünüyorum. Yani biraz kendi içimizden de oyuncular şey yapacağız. Anay hangi oyunu. Öyle yani ha bütün oyunculara para harcarsak para yetiştiremeyiz arkadaşlar. Biraz mantıklı olmamız lazım. Biz bizim altyapımız yani Türkiye standartlarının üstünde bir altyapı. Tabii yani dünyanın altyapılarla karşılaştıramayacak kadar derecede kötü bir altyapı olsa bile Türkiye için de iyi bir altyapı yani arkadaşlar. Biraz oyuncuyu parlatıp satmamız lazım. Eren, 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 Eren Elmalı, Eren ne yapıyorsun diyorum? Geri kendine hareket. Abdurrahman top direkten döndü. Abdurrahman Üresin bugün harika maç çıkarıyor bakın. Maçın yıldızı reytinge baktığımızda Abdurrahman Üresin. Şunlara bir şey diyelim, süpersiniz diyelim. Sanki bir şey olsunlar. Baktığımızda Eren, Barış, Eren, Ndombele, Barış, Leha, yandan dışarı. Barış bir tane de sana. Barış, şu Barış'ı Kerem Merem'i iyi bir şeye okutabilsek. Barış'tan da Kerem'i iyi bir şeye okutabilsek. Geldi, Yunus da var değil mi lan? He lan. Oğlum benim ben şu kariyerlerde Yunus'u bir türlü oynatamıyorum. Bu sefer oynatacağım. Yunus da gelecek. Hatta Zaniolo da var. Zaniolo'yu belki oynatabilirim. Zaniolo'yu ikinci forvet olarak da düşünebilirim. Bilmiyorum yani şu an pek karar veremedim.
Eğer Tete satılırsa Zaniolo kalabilir. Satılmazsa Zaniolo gidecek. Benim oraya bir yerli trans transfer yap. Ama aslında gerek yok ya. Orada Yunus var. Sonra altyapıdan Hilmi var. Beknaz var. Bunlar oynarsa. O Doğukan Sinik. Doğukan Sinik şimdi Avrupa'da herhalde bildiğim kadarıyla ya. Sonra adı Galatasaray'la Beşiktaş'ta da geçmişti. Yetenekli bir topçu ama bir türlü yeteneği ortaya çıkmadı. Yine bir Kerem Aktürkoğlu falan oynayabilir dediler de olmadı yani. Bizim işte kaliteli, uygun fiyata bulabileceğimiz yerlere işte saydığım gibi Eren, Muhammed Damar, bunlar olabilir yani. Maşallah arkadaşlar. Şimdi bakalım. Neyle? Ne istiyorlar? Neyden hoşnut dersiniz cidden? Az önce Kardeğine yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Oğlum ne boş boş konuşuyorsunuz? Yok. Kadromuz kötü. Sanki para var da ben mi almıyorum? Kulübün bana verdiği fiyat bu. Aldım işte onların yerine de üç tane genç oyuncu. E kardeş sen yorum yorgunluktan kaç maçtır üst üste oynuyorsun. Bırak bir maçta Carlos Vinicius mu oynasın, Recep Dilek oynasın, Baran var. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna burada gelmiş bulunmaktayız. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim.